Oyun oynarım. Matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade, Yade. Gezerim hep Matile, Matile, Matile. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. <laughs> Artiçi'nin bestesi. Ne güzel çalıyorsun Artiçi.
Teşekkürler Yade. Yeni bir beste yapıyorum ama takıldım. İlham gelmiyor.
Aslında çok iyi gidiyordu. Problem ne anlamadım.
Ben de. Yade.
Efendim Mati?
İlham kim? Ben onu tanımıyorum.
<laughs> İlham bir kişi değil Mati. Bazen gördüğün, duyduğun veya hissettiğin bir şey sana güzel bir fikir verir. İlham buna verdiğimiz isimdir.
Bilgeçi kafasını bir yere vurunca aklına gelen buluşlar gibi mi?
Aynen öyle. Anlaşılan Artiçi'nin de ilhama ihtiyacı var. Mati, iyi misin?
Dayan, seni kurtaracağız. Ay, kusura bakma Artiçi. Sana ilham verecek bir şey arıyordum. Ay, neyse, en azından kafam sağlam görünüyor. Bunu bir daha yapabilir misin Mati? Kafamı mı sıkıştırayım? Hayır, hayır, onu demiyorum. Uçup ağaca mı toslayayım? Yok, o da değil. Elinle kafana tıklattın ya, onu diyorum. Heh, işte bu. Bir kez daha yap lütfen.
Ah, bir an ilham mı gelmişti ama yine olmadı.
Üzülme Artiçi. En azından şarkını biraz daha geliştirmeyi başardın. Aslında besteni nasıl tamamlayacağını bulduk galiba.
Sahi mi? Nasıl?
Duyduğun değişik sesler sana fikir veriyor. Yani böyle sesler bulursak şarkını tamamlamayı başarabiliriz.
Bu işe yarayabilir. Yani şimdi değişik sesler mi arayacağız?
Evet Mati.
<laughs> Yaşasın. Ama ses ne demekti? Ben unuttum.
Kulaklarımızla duyabildiğimiz titreşimlere ses denir Mati.
Titreşim mi? O ne?
İşte bu titreşime bir örnek. Gitarın teli gergindir. Bu yüzden onu parmağımızla çektiğimizde hızla sallanmaya başlar.
Aa, titreşimi görebiliyorum.
Evet ama her titreşimi göremeyiz. Bazıları çok daha küçüktür. Örneğin az önce kafana tıklattığında oluşanlar gibi. Ama onları göremesek de bu titreşimler havada yayılır ve kulaklarımıza ulaşırlar. Kulaklarımız da bunları beynimize aktarır. Böylece sesleri duyar ve anlarız.
<laughs> Anladım. Galiba.
Harika. Öyleyse artık değişik sesler aramaya hazırız.
Ay. Ay. Uy. Ay. Amma da ağırmış.
Mati?
Ay. Efendim Yade.
Ne yapıyorsun?
Piyanoyu taşımaya çalışıyorum.
Onu görüyorum da neden?
Artiçi'nin şarkısını tamamlayabilmesi için. <laughs> Aslında buna gerek yok Mati. Yanıma daha küçük bir enstrüman alabilirim. İyi de şarkını piyanoda çalıyordun. Öyle ama onu farklı enstrümanlarla da çalabilirim. Hı? Nasıl yani? Aa, sahiden aynı şarkıyı çalıyorsun ama gitarın sesi piyanonunkinden daha farklı.
Evet Mati, her enstrümanın kendine göre bir sesi vardır.
Bunun sesi ne kadar da kalınmış. Flütün sesi çok daha ince.
İnsana huzur veriyor.
Hem taşıması da kolay. En iyisi yanıma onu alayım.
Bak Artiçi, rüzgar esiyor. Belki onun sesi sana ilham verir.
Hı? Oh, maalesef işe yaramıyor.
Akan suyun sesi ne kadar güzel.
Öyle ama şarkım için fikir vermedi. Ha? Bu ses de ne?
Yapraklar hışırdıyor.
Ah, bu da bir şeye yaramadı. Bu şarkıyı asla bitiremeyeceğim galiba. Ha? Bu ses.
Kuş cıvıltısı.
Ne güzel ötüyorlar. Oh, kuş sesleri ilham verir sanmıştım ama yine olmadı. Aa, bakın kafamdan çıkan sesle ağacın çıkardığı ses neredeyse aynı. Hı? Ama bu az önceki kuş seslerine hiç benzemiyor. Ah, iyi gidiyordum ama yine takıldım.
Ama şarkını biraz daha geliştirdin. Yani doğru yoldayız. Tek yapmamız gereken başka sesler aramak.
Bunu ağaçtan biraz uzakta yapsak olur mu?
Şarkını tamamlamak için aradığımız sesi şefinin ofisinde bulacağımıza eminim. Peki şefi nerede?
Ortalıkta görünmüyor. Oysa bu saatte hep ofisinde olurdu.
İlginç. Neyse, biz dikkatlice ortalığı dağıtmadan işimizi yapalım.
Tamam Yade. Ha, bu gürültü patırtı bana bir fikir verdi. Ah, tüh, yine takıldım.
Üzülme. Bak neredeyse bitti sayılır.
Şefi bu dağınıklığı görürse asıl biz biteriz.
Haklısın Mati. Ortalığı toplayalım. Hem belki o sırada Artiçi'nin aradığı sesi de buluruz. Mesela bu saatin çıkardığı ses gibi. Bu sana bir fikir veriyor mu?
Maalesef hayır. Bakın, çekmeceleri açıp kaparken de bir ses çıkıyor.
Kağıt hışırtısına ne dersin? İlginç bir ses.
Öyle ama o da ilham vermiyor. Bu şarkıyı asla bitiremeyeceğim galiba.
Bir saniye. Telefon sesi duyuyorum galiba. Ama nereden geliyor?
Ha? Hı? Ha. Alo? Merhaba şefi. Hayır, burada değil. Ha? Öyle bir şey görünmüyor.
<laughs> Tamam, hoşça kal. Şefinin yeri belli oldu. Evdeymiş.
Sahi mi? Neden aramış peki?
Bizi değil, ustaçıyı aramış. Arıları ofisten uzak tutacak ilacı sıkıp sıkmadığını sordu. Ben de öyle bir şey olmadığını söyledim.
Arılar mı? Nasıl yani? Eyvah! Şimdi yandık işte.
Arıların vızıltısı ne kadar da ilginç.
Buna zaman yok Artiçi. Kaçmalıyız. Şimdi sırası değil.
Buna inanamıyorum.
Artiçi'nin aradığı ses arı vızıltısıymış. Şarkısını tamamladı.
Arıların aradığı ses de Artiçi'nin müziğiymiş. Bayağı iyi anlaştılar baksana.
Sonunda şarkısını bitirdiğine sevindim.
Ben de. <laughs> Bu şarkıyı çok sevdim. Yade.
Efendim Mati?
Artiçi çalmaktan yorulunca ne olacak?
Merak etmeyin. Artiçi'yi arılardan kurtarmayı başardık. Ve bu macera sırasında bir sürü ilginç ses duyduk. Şimdi siz de durun ve dinleyin. Çevrenizde hangi sesler var? <laughs>